Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet ve bugün sizlerle birlikte şey oynuyoruz, Deathcraft oynuyoruz ve yüzüme girmiş. Baksanıza gözüm hiçbir şey görmüyor şu an. Tamam neyse boş verin. Önemli olan videonun kaydetmemesi ve ben bu videoyu iki kez çekmiş olmamdır. Gördüğünüz gibi bir sürü eşya buldum. Magnum falan da buldum. İçinde mermisi var. Tamam F5 yapalım. Bakayım bir E'ye basayım. Şu ne? Bu sanırsam itfaiyeci kaskı. Tamam, itfaiyeci kaskı. Dur, nereye gidiyorlar lan bunlar? Açlıktan ölüyoruz şu an. Aha, o nasıl binmişti lan? Bu ne? Bilmiyorum. Galiba bununla C4 yapılıyordu. Sanırsam. Vay be. Allah. İyi ki suya düştüm bak, ölüyordum yoksa. Hayır, ben burada değilim. Allah belanı versin ya. Öl. Öl. Geber. Lan geber. Oğlum gebersene bak, mermi bitti, bir tane mermi kaldı. Öl. Tamam. Kutu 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 kutu. Açlık bilmiyorum ne çıktı. Şu an hemen. Aha. Tamam. Ölüyorum. Şimdi ne yapacağız? Bahçılda mıyız hala? Allah, nereye gittim? Dur. Tamam. Hayır, normal değil. Bu ne? Allah, ölüyorum. Allah, gittim. O neydi? Şapka maka vermeyin lan. Bundan içecek, yiyecek falan verin. Bu ne böyle? İçecek var da yemek verin siz. Yemek var da konserve açacağı yok. Maalesef. Tamam. Şöyle gittik. Ne bu? Bilmiyorum. Gereksiz olabilir. Tamam, su şişesi var. Ama almıyor. Niye almıyorsun gerizekalı? Hı, tamam. Hayır, ölüyorum. Tamam neyse ya. Geçsin böyle, al. Ya bir dakika ya. Her şeyi çantaya atacağım, dur. Hı, tamam şöyle daha iyi. O büyük ağacı nasıl soktuysam çantaya. Dur, yere düşürsem GG olacağım. Yarım kalp var, açık öldürüyor şu an. Kalbim bile gözükmüyor. Yemek. İşte budur. Aha, iki tane varmış. Hayır, biri kapalı. Diğeri açık. Sakın buradan gelme.
Dur lan, bir mermi var mı? Mermi yok. Yok. Fakiriz. Tamam. Koşabiliyoruz. Başka da bir şey yok. Yemek gibi bir şey var. Kapı kapalı mı? Değil. Ölebiliriz. Ne yapacağım oğlum ben bunu? Sakın gelmeyin bu tarafa. Bu ne? Magnum, Magnum, Magnum. Magnum gerçeği bende var ama time set'te yazdım. Şu an ne yazdığımı gözükmüyor. Şu an cidden ne yazdığım gözükmüyor. Time set day. Evet. Her yerimiz kan. Dur bakayım, bende bir health pack olacaktı. Evet, bu kadar. Tamam. Allah belanı. Koş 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 koş. Atam şuraya gidelim ya. Çok da büyük bir sorun değilmiş. Ne bu? Hayır. Şöyle yavaş yavaş yapayım. Siz de güzelce. Oha, bu ne? Anam bu ne? Lan bu ne? Ateş şey bu. Ha tamam. Neymiş abi, yine health pack. Tamam. Health pack'ler güzeldir. Ama bu ne ya? Balkabağı ne yapacağım? Yenilse bari. Bu ne? Dur, her şeyi oraya fırlatsam mı? Magnum falan var. Oha. Oo, brojlen. Tam yelek giyelim. Yeleği giy. Tamam. Bu ne? Creeper. Tamam. Başka ne var? Her yerimiz zombi. Daha sonra başka ne var? Yine her yerimiz zombi. Hop. O tarafa gidersem bana bir odun gerekecek. Oraları kapatmak için. O yüzden bir odun alayım. Tamam abi. Crafting yapacağım. Dur. Crafting yapmayacağım da odunu yapacağım. Odun ne yapacağım? İşleyeceğim. Tamam neyse ya. Büyük bir konu değil aslında öyle. Sandığımız kadar sıkıntı yok yani. Tamam. Önce şöyle bir bakıyorum. Orada yemek falan var mı? Var mı? Bilmiyorum şu an. Şöyle çıkalım bakayım. Olacak galiba. Bir dakika bakayım. Yok. Ha, şuraya gidelim o zaman. Tam gaz koş. Allah. Tam health pack gerek. Health pack'i basalım bir. Canımız çok az. Ha gitsene. Lan gelmeyin ya. Sabah sabah kalkıp video çekmeye çalışıyorum bak. Dur tamam neyse. Ha güzel.
Dur bakayım. Anam nereye geldim lan ben böyle? Güzel bir yere benziyor ama itemler olsa daha güzel olacak. Lan gölge bug'ı acaba itemleri yok mu diyor. Bazen itemleri yok oluyor da. O yüzden dedim. Ama açlıkta gitmiyor. Dur nerede? Ah masum çıktı galiba. Ah masum. Tamam geri geldi. Ana! Lan! Aa, galiba yandık. Ana. Hayır. Dur lan bir şey yapamıyorlar zaten. Anahtar yok ya, o kadar şey olmaz. Kuskal bilmem nesi. Tamam. Önce şunu açırsak fena olmaz. Şunu da içirsek fena olmaz. Yok olur. Çok fena olur. Mermimiz olsa daha da çok güzel olabilirdi ama şöyle bir durum var. Hiçbir yerde item yok. Item nereden bulacağız? Çok yerden bulacağız. Koş. Koş bakayım. Hızlı geliyor zombiler. Tamam ben hassasım. Sen bana yetişemezsin. Bal gibi yetişti. Bal gibi yetişti. Dur. Allah koşamıyorum. Tamam yandık. Burada yandık. Güzel yanışlar. İyi yanışlar. Tamam yanacağız. Eminiz. Emin miyiz? Eminiz. Tamam. Başka ne var? Item yok. Item yok. Zombi gelirse tırmalamak için tahtamız var. Allah. Tırmala tırmala tırmala. Biliyorum yine hepiniz altınıza işemiş olabilirsiniz. Evet. Şu yenmiyor. Şu yenmez zaten. Dur abi ya. Bende iki tane magnum mu var? Bir tane şeyde galiba. Hayır. O zaman şunu giyelim. Ne yaptım? Tam 9 item var. Başka ne yapabilirim? Bu ne ya? Bilmiyorum abi. Tamam dur kaçacağız ama nasıl kaçacağız? Onlar benden hızlı. Yemek olsa fena olmaz. Şunu elimize alacağız. Kanama ihtimalini P90 düşürdüm. Uzi'ymiş lan. Lan neyse ya. Oğlum yürüyün gidin kaçacağım. Bak kaçtım bak kaçtım. Arkadan kaçtım çabuk gel. Ananı. Ana. Hadi be. Ya. Oğlum bir durun lan. Hayır. Ağzımızı kırdılar. Ağzımız CC. Oha arkadan da geliyorlar. Ah! Bana mı kafa buluyor? Gerizekalı. Lan yürü git abi. Herkes niye böyle hızlı koşuyor? Dur tam suya gireceğim. Giremiyorum.
Aa, sıkıştık. Sıkıştık. Bir kahraman beni kurtarsın. Allah kahramanın belasını versin. Kahraman niye gelmedin lan? Tam neyse, en azından açlık oldu. Ama en büyük sıkıntı o kadar yapıyı kaybettim. Ama hepsinin içi boştu ya. Sıkıntı büyük değil. Sıkıntı büyük değil. Sıkıntı büyük değil. Sıkıntı büyük değil. Allah belanı versin, o kadar şey gitti. Tamam. Bu neymiş? Yapı gördüm. İçi tabii ki de boş. Aha, o ne? Taş. Tamam, şöyle gidelim. Aa, içiliyormuş lan. Yemek sandım. Oğlum konserve kapağını taşla atsana yani. Bu kadar kolay bir şey mi var? Bir taş al, kafasına vur. Bak nasıl atılıyor. Taşı al ve kafasına vur. Allah belanı versin. Dur, koşuyorum, yine koşuyorum. Dur tamam, şöyle Allah Allah. Tamam. Allah, nereye gidiyorum lan? Abi kafamı döndürdüm, bir dakikalık yolumu kaybettim. Tamam, boş. Baş. Başka ne var? Hop tamam, gazla gazla gazla. Kızla. Tamam. Hop tamam. Koş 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 koş. Şu an Tarzan gibi koşuyorum, baksana abi. Assassin'im. Assassin. Black black. Black black. Pa pa pa. Pa pa pa. Dur bakayım. Kale var mı bir tane? Kale versene, Allah belanı versin ya. Tamam, kale gibi şey verdi. İçi boş, tabii ki de boş. Hop, assassin gücü. Hop tamam. Ama şöyle bir durum var. Şimdi assassin bakışı yapacağız. O tarafa bakmaya gerek yok. Tamam. Gazla. Zombi sürüsü var arkamızda. Dur tamam. Hop. Allah Allah Allah. Hayatımda ilk kez böyle parkur yapıyorum bu arada. Gerçek hayatta yaptım da. Ama oyunda ilk kez böyle parkur yapıyorum. Dur abi. Aa, ki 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 tamam. CC kaç. Bom bom. Bakayım. Mire çıksa çok güzel olacak. Ama yine hepsi baş. Bakayım abi. Biliyorum baş çıkacak içinden. Dur tamam bakayım. Diğerinde ne var? Baş. Ş, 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 ş. Baş. O assassin gücü. Herkes bir an yere düşeceğimi sandı ama yapmadım.
Yere düşsem bacağım cici olmuştu şu an. Evet. Dur koşmayacağım artık ya. Böbreklerim patladı. Bir coin yok yani. Etrafımızda bir tane coin yok. Tamam da yani bir kale versin yani, bu kadar zormuş. Bu bayramda bir tane kalem yok. Allah! Bacağımızı yedik arkadaşlar. Tamam, devam ediyoruz. Kelle baca yedik. Allah o ne? Bacağımı ne yapacağım şimdi? Tamam da abi bacağımı yedim ama. 2, 3, 4, 5. Allah nereye koydum ya? Dur tamam şuraya koyalım. Bacağımızı yedik. Şunu açalım. Zaten açık. Ama koşamıyoruz. Hop hop. Koşa koşa git. Koşamıyoruz ki. Tam bacak ne zaman düzelecek ya? Onun ne işe yarıyor bu? Black Blue Prints. Ball. Tamam. Suyumuz var. Yemeğimizi açamıyoruz. Gece oluyor. Koşamıyoruz. <clears throat> Bacağım ne zaman düzelecek? Onlar beni görürse affetmez. Tamam, onlar da beni görürse affetmez. Abi ya. Hah, GG olduk, tamam. Güzel. Ya abi yemek sıkıntımız büyük ya. Dur bal kabağı toplayacağım. Allah. Ağzımızı şimdi bak ne yapıyorlar. Bir tane bal kabağı. Tamam, ağzımız kırıldı, emin olun. Ağzım kırıldı. Ağzım kırıldı. Kimse bana hiç inanmadı. Tam öldük. Açlık gitti şu an. Bakayım. Aha. Tamam. GG'yiz. Hayır. İçi de boş. Abi niye her şeyin içi boş ya? Böyle şey mi olur? Ben game mode'a gireceğim. Şaka şaka. Ah, izimizi kaybettirdim sanıyordum ben. Bir yandan da bacağımı kırmışlar. Oğlum bacağımı niye yediniz lan? Aha zombi. Niye her yerdeler lan böyle? Allah!
Gazla gazla. Oha kale. İçinde ne var? Baş. Health pack olsa güzel olur. Tam burada duracağız. Tam içinde bir şeyler var. Şunu ye. İç, pardon iç. Ya şunu game mode'da açacağım ya. Niye hareket ediyorsunuz lan? Team time set day. Tamam. Şimdi Game Mode 1'de şunu açıp geliyorum. Evet döndük arkadaşlar. Game Mode'dan konserve açacağı aldım. Neden aldım? Geçen bölümümüzde konserve açacağımız vardı. Evet ama ben salaklığıma koyup o sandığı tulladım. Sandık diyorum pardon, şey. İsmini unuttum ya. Niye 4 tane veriyorsun ya? Öleceğiz bak. Tamam istemiyoruz. Başka ne var? Canımız çok az. Hayır. Ya hayır ya. Ağzını burnunu kırayım ya. O kadar şey yaptım ama ben. Uğraştım ama oraya gelmek için. TP mi atsak? Yok ya. Hayır biraz gezinelim abi. Tamam şimdi ben zombilere kafa atarım yalnız. Ama şöyle bir durumumuz var. Bir şeyle vuramayız onlara. Hiçbir şeyimiz yok. Olsaydı gerçeği hayat çok kolay olurdu. Dur, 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 dur. Dur gelme. Dur gelme bir. Tamam gelme. Bana bir şey çıktı da. Ne çıktı acaba? Kutu açtım ya. Bu mu çıktı? Gelme ya. Dur tamam gidelim. 5 dakika sonra videomuzu bitireceğiz. Tamam şöyle gazla abi. Yine o bayama geldik sanırsam. Bayoma geldik. Bayoma geldik. Bom bom. Bu da benim lafım. Karşıya kadar yüzmeyi düşünüyorum şu an. Yüzeceğiz. Ne yapacağız? Yüzeceğiz. Ya hepsinin içi boş ya. Ne işe yarıyor lan? Dur konserve atacağı kaç vuruyor? 0. Vursa çok güzel olurdu. Ama tabancamız var. Dur tamam gazla böyle. Hop. 2 2 2 2. C'ye basacaktım az kalsın. Assassin'im ben. Assassin ya. Gi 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 gi. Oh ağzım kırıldı. Ağzım kırıldı. Ağzım kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Hop.
Gördüğünüz gibi harika bir assassin suya balıklama atladı. Ama hepsi ağacın dibinde gölgeleniyorlar. Çaktırmayın. Bu ne abi? Tam geldik bu biyomada. Hayır, şu an açlıktan karnım yırtıldı. Hayır. Dur. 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 Assassin's Creed gelsin mi arkadaşlar? Hadi söyleyin. Assassin gelsin mi? Assassin gelmesini ben de çok istiyorum. Güzel bir şey oyun. Ha tamam. Güzel. Müthiş. Böbreğimiz yerlerine gidiyor. Şunu da kırıp belki bir turta yaparız. Yumurta bulursak tabi. Bu arada fark ettiğiniz bir sıfır hayvan, yani sıfır. Hayvan sıfır. Şu an hayvan denen bir şey yok. Hayvan yani zombiler. Hayvan. Hayvan yerine zombiler var abi. Buralarda da hiç kale yok. Oh kale. Ama içi boş mu tartışılır. Tabii ki de içi boş. Her zaman olduğu gibi içi boştur. Ya da güzel bir et yiyeceğim. Tamam, açlıktan öldüğüm zamana niye denk geliyor tüm bu kaleler? Abi harbiden ya. Dur lan şöyle geç. Dur tamam abi. Tabii ki. Tabii ki de. Tabii ki de. Ha, buraya gelmişim abi. Nasıl olur ya? Bir yumurta verseniz bari. Buraya geldim mi? Ya iki açlık ya, iki açlık. Yemek de yok. Var ya flash ne ya? O flash'ı size vereceğim, bana 3 tane yemek verin. Su bol abi, yemek yok. Hayvan ya hayvan. Bir elma versen yani, bir elma. Elma istiyorum ben, elma. Kendinizden bayamlar ekliyorsunuz içindeki, ah düşüyordum neredeyse. Mantar güveci yapar mıyız lan?
Uzun süredir mantar görmüyorum zaten. Heh, yine geldi. Hoş geldin eşek. Açlıktan ölüyorum şu an. Yürü git, seninle uğraşmayacağım. Ya öl, öl. Allah belanı versin arkadaş geldi. Ağzını. Oha, ne oluyor? Ağzını kırılsın lan. Oha. Zombiye okşar. Oha. Zombiye çok benziyor lan. Aa, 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 kırıldı. Tutacağım. Üstünüze tutacağım yeter.
Öl abi. Nasıl? Allah belanı versin ya, ne kadar çoksun lan sen. İlacımızı alalım abi. Dur tamam. Tamam çabuk gitti. İlacımızı aldık. Açlıktan ölüyoruz. Tamam bir mantar ver. Bir tane daha ver. Lütfen abi siyah mantarlardan ver. Abi böyle olmayacak ya, 2 dakika parçalanacağım.
Tamam dur. Canımız da olsun güzelce. O zaman Barçıl'da videomuzu bitireceğiz. Dur. Bakayım bir tane mantar var mı? Niye ölüyorum? Açız ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuz böyle bitti. Uzun sürelik bir oda baskını yedim. Allah belasını versin de oda baskı. Tamam o zaman videoyu bitiriyorum. Hoşçakalın, abone olmayı unutmayın ve bay bay.